Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sibiha'nın daveti üzerine yirmi dokuz otuz Mayıs tarihlerinde Ukrayna'yı ziyaret edecek. Fidan'ın Devlet Başkanı Zelenski ve Başbakan Şmihal'le görüşmesi bekleniyor. Ziyarette ticaret, enerji, savunma ve güvenlik başta olmak üzere ikili işbirliği ele alınacak. Türkiye, Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdiği desteği yineleyecek. Bakan Fidan, Karadeniz'de seyrüsefer güvenliği ve savaşın diplomasiyle çözülmesi gerektiği mesajını verecek. Türkiye'nin müzakere süreçlerine ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu vurgulayacak. Fidan'ın Kırım Tatarları ve Gagauz Türkleri ile bir araya gelmesi planlanıyor. Türkiye, Kırım Tatarlarının haklarına yönelik Ukrayna'nın attığı adımları takdir ediyor. Savaşın gölgesine rağmen iki bin yirmi dörtte altı virgül iki milyar dolara ulaşan ticaret hacmi dikkat çekiyor. Son dönemde iki ülke arasında karşılıklı üst düzey ziyaretlerde ciddi artış yaşandı.